Bir azim örneği. Hani ilk başta dedik ya, ben buraya neden geldim sorusunu soracağız. Gerçekten öyle. Geçen ay gittikten sonra Allah'ım dedim, bunların hepsini yaşadık mı biz? İnsan nasıl böyle hani ferahlıyor, nasıl böyle o öğrendiklerinin ışığında hayatını yeniden şekillendiriyor. Yine işte o şekillendirmemize neden olacak hayatımızı yeniden böyle daha ışıklı yürümemize neden olacak bir ışık saçan bir güzelimiz. Efendim buyurun, sahne sizin gerçekten.
Sizden alıyorum enerjimi. Ben Semra Yalavuç. Kızımızın sayesinde, Şennur'un sayesinde Keyif'te, Kent Konseyi'nde buluştuk. Tanıştık. Sizleri gördüm. Her biriniz ayrı bir değersiniz. Bana kattığınız o kadar çok şey var ki. Belki siz bile farkında değilsiniz onun. İnsanoğlunun kapasitesi sonsuz. Verebildiğinizin fazlasını almaya çalışıyorum. Ben bir daha ben olmaya çalışıyorum. Bu konuda Emine Hanım'a binlerce teşekkür ediyorum. Şennur'a ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Ben şiir çok bilmem. Benim işim dikiş. Ben dikiş dikerim. Ben insanları giydiririm. Giydirirken de onları çok istediklerini yapmam ben. Yakışanını yaparım. Hani hatalarını yani hatalarını derken fiziki olarak kapanacak bölgeleri varsa kapatırım. Ve gerçekten güzel şeyler yaparım. Yıllarca Suudi Mısır'a diktim. Diktiğim kıyafetlerin çoğu el işiydi. Ve oralarda çok da güzel kıyafetlerim gitti. Bu konuda da çok memnunum ve şu anda da tepki defileleri yapıyorum. Türk mallarını karşı bu Çin mallarını ve gelen ithal kalitesiz malları onlara tepki olarak Türk kumaşlarından elbiseler dikiyorum ve tepki olarak yapıyorum bunu. Çok da güzel oluyor. Hatta Konaklı'da da yaptık. Güzel oldu. Ben şiiri katletmeden kısaca bir şiir okumak istiyorum size. Çok bilemiyorum okumayı ama usulden okuyayım. Bülent Ecevit'in El Ele Büyüttük Sevgiyi. Ayın 5'i ölüm yıl dönümüydü onun da. Onu da bir kez daha saygıyla anıyorum.
Rahşan Hanım'a yazdığı bir şiir. Birlikte öğrendik seninle, avcumuzda yüreği çarpan kuşa sevgiyi. El ele duyduk kumsalda, denizin milyon yılda yonttuğu taşa sevgiyi. Tırtılları tanıdık seninle baharda, tırtılken daha sevmeyi öğrendik, sevgiden üreyen kelebeği. Toprağı evimiz gibi sevdik seninle, birlikte sevdik kuru toprakta ev küren köstebeği. Köstebeğinden toprağına taşına, tırtılından kelebeğine kuşuna, el ele sevdik bu dünyayı. Acısıyla sevdik, yazıyla kışıyla sevdik, köy köy, ülke ülke. Gökler gibi sardı dünyayı, yağmur gibi sızdı dünyaya, dünya kadar oldu sevgimiz. El ele büyütüp, el ele derdik, el ele derip insana verdik, verdikçe çoğalan sevgimizi. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Ben teşekkür ediyorum.
Sana ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşım.
Artık Ben çok teşekkür ederim. Canımsın.